Merhaba arkadaşlar, ben adım Mert. Sizlerle birlikte İngilizce ders- derslerine İngilizce çalışacağız. Genellikle kelime üzerinden e, gitmek istiyorum. Şimdi genel kelime üzerinden cümlelerle destekleyerek tabii ki. Sadece kelimenin anlamını bilerek İngilizce öğrenilmez. İngilizceyi öğrenmek için bir kelimeyi bol bol kelime ezberlemeniz, kelime öğrenmeniz, nerede kullanılacağını bilmeniz gerekmektedir. O yüzden kelime ve cümlede nasıl kullanılacağını bilmeniz gerekir eğer İngilizceyi bilmek, öğrenmek istiyorsanız. Tabii bunun için e, bol bol pratik yapmamız lazım. Çok lafı uzatmak istemiyorum. Ben de YouTube'da yeniyim. Biraz da heyecanlıyım tabii ki. E, başlayalım. E N bir demek. Bir. Te, She's got a boyfriend. Someone left an umbrella here yesterday. Is e, is he a friend of yours? Senin arkadaşın mı? E kolay. Bu ilk A bir seviyesinden başladım. A birden C ikiye kadar, hatta daha sonra C ikiden de üst seviyelere bakacağız. Yani e, böyle bu şekilde gidecek. Kolay şekilde, zor olan kısımlarında da P, e, Word Word'e yazacağım e, anlamlarını, yani kelimenin anlamlarını P D F yazacağım. Mesela a cheetah can run faster than a lion. Tamam. I don't need it because I am too old to have a doll. Okay. About, hakkında demek. Hakkında. What's she talking about? Ne hakkında konuşuyor? I like my I T course because I want to learn about computers. Bilgisayarlar hakkında öğrenmek istiyorum. I T'yi seviyorum diyor. Hızlı hızlı geçelim. Bunlar kolay zaten, en kolayları. Above, üstünde demek. There is a mirror above the wash basin. Üstünde ayna var diyor. Her name comes above mine on the list. Liste benim ismimin üstünde geliyor ismi diyor. Geçelim adres. Adres yer anlamında. Please tell me your address. Adresini söyle bana diyor. Do you have their web address? Web adresi var mı onların diyor. Adult yetişkin demek arkadaşlar. Yetişkin. Adults pay an admission charge but children get in free. Çocuklar bedava giriyor ama adultlar, yani yetişkinler para, e, giriş ücreti ödüyor diyor. Dear Joe, the class day is Wednesday for children and Thursday for adults. Okay. After, after sonra. Sonra yani belli bir belli bir vakitten sonra gibi. Shall we go for a walk after breakfast? Kahvaltıdan sonra yürüyüşe gidelim mi diyor.
After a while I began to like him. Belli bir süre sonra ben onu beğenmeye başladım diyor. After a while, belli bir süre sonra. Afternoon, kahva, e, öğleden sonra demek. It was a sunny afternoon. Güneşli bir e, öğlendi diyor. He is bad in a bad mood all afternoon. O kötü bir e, ruh halindeydi diyor. Bütün e, afternoon yani öğleden. Bütün öğle kötüydü diyor. Again tekrar demek. Yineden, gene demek. Could you spell your name again please? Lütfen ismini heceler misin tekrar diyor. Throw it away and start again. At onu ve tekrardan başla diyor. Thank you again. Teşekkür ederim tekrardan diyor. I will, I will, I had guessed she's about my age. I would guess she's about my age. Yaklaşık olarak benim yaşımda diyor. Neymiş bu? Age. Yaş demek arkadaşlar. Yaşlanmak anlamında da var. Aged anlamında da var. She was seventy-four years of age when she wrote her first novel. yetmiş dört yaşındaymış ilk novelini yazdığında diyor. She's the same age as me. Benimle yaklaşık aynı yaşta diyor. Ee, evet arkadaşlar. All. Tüm demek. Tüm. I have seen all of his films. Bütün filmlerini onun onun bütün filmlerini gördüm diyor. She's got a four children all under the age of five. He, dört tane çocuğu varmış ve dördü de beş yaşı, beş yaşının altındaymış. Which of his books did you like best? I love them all. Hangi kitabını en çok beğendin diyor. Hepsini beğendim diyor. I have been waiting all afternoon for him to call. Bütün e, öğleden sonra beklemiş araması için. All right. All right. Pekala. Peki. Okay anlamında demektir. Did the interview go all right? Interview yani mülakat iyi mi geçti? İyi, iyi, iyi geçti mi diyor. O, soruyor yani karşıdaki. Did he do all right in his exam? Exam yani sınavlarında iyi miydi diyor. Yani all right peki mi? İyinin biraz düşüğü demek all right. Did you get home all right last night? İyi bir şekilde yani düzen iyi bir şekilde varabildim mi eve diyor. How about going out for dinner? All right. Peki, peki diyor. Gidelim mi yemeğe diyor. Okey. Bir dakika arkadaşlar. Devam ediyor record'umuz. Tamam, devam edebiliriz. All right. Also, de, da anlamında ben de. She's a photographer and also writes books. Hem hem foto, fotoğraf çek, fotoğrafçı hem de kitap yazıyormuş. Also, de, kitap da yazıyor. Hem fotoğrafçı hem de kitap da yazıyor.
I am cold and I am also hungry and tired. Üşüyorum I, ve de açım da yorgunum da diyor. D da. Always, her zaman, hep gibi. I always walk to work. İşe her zaman yürüyerek giderim diyor. I always try to do my best because I want to be a good student. Her zaman en iyimi yapmaya çalışırım çünkü iyi bir öğrenci olmak istiyorum diyor. A M. Öğleden önce demek arkadaşlar. We are open between nine A M and five P M daily. Dok- sabah dokuz akşam beş arası açı, açık diyor restoran. Ya o restoran demiyor, açık diyor. The first election results are expected around one A M. E diyor ki ilk seçim seçim sonuçları bir e, öğleden öyle e, bir A M gibi e, açıklanması bekleniyormuş. And. And okay, n'i yaptık. And ve anlamında. We kissed and hugged each other. Bir, birbirimizi öptük ve kucaklaştık diyor. Tidy up your room and don't forget to make your bed. Odanı düzenle, and yapıyoruz şu an. And don't forget ve unutma, yatağını yapmayı unutma diyor. Yani düzenlemeyi unutma diyor. I've got a nice bed. İyi bir, bir e, yatağım var. Mirror, bir aynam var. Sofa, yatak ve table, bir tane de e, masası varmış. I got dressed and had my breakfast. Giyindim. I got dressed. Şimdi arkadaşlar I dressed değil. I got dressed. Giyindim. Giyindim. Giy, giyindim. And had my breakfast. Ve kahvaltımı yaptım. Okay. Animal. Animal hayvan demek arkadaşlar. Animal. She's a real animal lover. Gerçek bir hayvansever diyor. I like flowers and baby animals. Çiçekleri ve küçük hayvanları, bebek hayvanları severim diyor. Answer. Answer arkadaşlar cevap vermek, cevaplamak diye düşünebilirsiniz. I asked him if he was going but he I didn't hear his answer. Ee, ona sordum e, gidecek mi diye ama onun cevabını duymadım diyor. Yani cevaplamamış. Please give me your answer by next week. Haftaya kadar cevabını ver lütfen diyor. Bakalım başka. I wrote asking whether he would be coming to the party but he hasn't answered yet. Ona sordum diyor partiye gelecek geleceğim mi diye ama cevaplamamış. Henüz cevaplamamış. She answered that she wouldn't be able to come before nine o'clock.
dokuzdan önce, before nine o'clock, dokuzdan önce gelemeyeceğini cevapladı. Söyledi yani. Cevapladı. Okay. Any. Arkadaşlar any hiç. Sıfır. Any questions. Hiç sorum yok yani. Any hiç demek. Bazı yerlerde tabii some anlamında any, do you have any questions? Yani hiç sorun var mı değil. Yani hiç sorun var mı gibi. Is there any more soup? Daha fazla soup var mı? Yani any more soup. Daha fazla soup var mı? No, I'm afraid there isn't any left. Hiç kalmadı diyor. I haven't seen any of his films. Onun hiçbir filmini görmedim diyor. I asked Andrew for some change but he hasn't got any. Değişim için Andrew'e sordum ama onun da hiç kalmamış diyor. Okay. We should hear from him any minute. Artık ondan her dakika cevap gelebilir, duyabiliriz diyor. Şimdi bunu da son olarak yapalım. There were a lot of computers at the, at the exhibition and any one of which would have suited me perfectly. Bir sürü exhibition yani sergide bir sürü e, bilgisayar vardı ama hiçbiri bana tam olarak uymadı diyor. Evet, güzel bir cümle arkadaşlar. There were a lot of computers at the exhibition, any one of which would have suited me perfectly. Anything. Hiçbir şey gibi. Hiçbir şey. Is there anything I can do to do help? Yapabileceğim hiçbir şey var mı diyor. I didn't eat anything. Hiçbir şey yemedim diyor. Was there anything else you wanted to say? Başka söylemek istediğim bir şey var mı diyor. Anything else. Başka bir şey. Bir şey. Anything. Apple. Apple elma demek arkadaşlar. Uh, an apple tree. To peel an apple. Okay. The place is in North Iraq. I like this place because it has a very nice weather and there is nice fruit, dates, grapes, peaches and apples. Okay arkadaşlar. April e, Nisan demek arkadaşlar. Nisan, March, Mart, May, May de Mayıs arkadaşlar. The meeting is one of the fourth of April. dört e, April yani Nisan'da. I did a course in London last April. Geçen April, geçen last April, geçen geçen Mart, e, Nisan Londra'da bir kurs almış. We came back in April. Nisan'da geri dönmüşler. Arm, kol demek arkadaşlar. Kol. My arms ache from carrying this bag. Bu çantayı taşımaktan kolum ağrıyor diyor. My arms ache. Kolum ağrıyor. From carrying, taşımaktan, this bag. Bu çantayı. She threw her arms around me. Benim e, o benim e, koluma şey elini, elini şey attı diyor. Elini koydu diyor. And hugged me to her. Onu kucaklamış. I have a tennis racket that I bought a year ago. I want to sell it because I have broken my arm. Tenis raketi almış bir yıl önce. Ve Kolunu kırdığından mütevellit satmak istiyormuş. As gibi, like gibi düşünebilirsiniz. As. She works as a waitress. Bir garson olarak çalışıyormuş o. He works in a school as a teacher. Öğretmen olarak çalışıyormuş. Are you going to invite Steve as well? As well de anlamında arkadaşlar. D da ben de gideceğim. I will go there as well. Yani başkası da gidecek, ben de gideceğim. Are you going to invite Steve as well? Steve'i de davet edecek misin diyor. Okay. Ask. Sormak arkadaşlar. She asked me a question. Bir soru sormuş. I asked why the plane was so late. Niye e, uçak bu kadar geç kaldı diye sormuş. She asked me about my parents. E, ailesini sormuş. O, o ailesini sormuş. At. At arkadaşlar de. Yani she's at home. Evde. Ama D daha şey gibi değil tabii ki. Biraz önceki D daha gibi değil. She was standing at the top of the stairs. She was standing, tamam. There is someone at the door. Biri kapıdaymış. Burada to tamam. We spent the afternoon at a football match. Okay, futbol maçıyla bir şeye e, vakitlerini geçirmişler öğlenlerini. Mesela in theory, woman call can woman can still have children at the age of fifty. Şimdi diyor ki arkadaşlar, in theory'de bayanlar elli yaşına kadar çocukları olabilir diyor. At no point did the company do anything illegal. Hiçbir kısımda, hiçbir yani hiçbir zamanda bu şirket hiçbir illegal bir iş yapmadı diyor. At no point, hiçbir zamanda did the company do anything illegal. I like walking around the, around these lakes and looking at ducks and swans. Okay. Ee, swans'ı ben de şey yapamadım. Ducks ördekler demek. Lake'e gitmişler, yani göle gitmişler, yürümüşler. Ee, ördeklere bakmışlar. August. August. Ee, Ağustos. They got married last August. Geçen e, Ağustos evlenmişler. Ya, geçen sene yani. It was one of the hottest August on record. Çok sıcak, en yüksek sıcaklıklardan biriymiş Ağustos'taki. Baby. B'ye kadar geldik arkadaşlar. Bakalım nasıl ilerliyor. Okey. Devam edebiliriz. B.
And okay. Baby. Baby arkadaşlar bebek tabii ki. Hmm, farede bir sıkıntı oldu. Ah, baby. Every day Elisa goes to work, makes dinner for her little baby and watches T V with her husband. Elisa her gün işe gidiyormuş. Elisa every day Elisa goes to work, makes dinner for her little baby. Küçük bebeği için yemek yapıyormuş and watches T V. T V televizyon izliyormuş o kocasıyla, with her husband. Back dönmek demek arkadaşlar. When do you go back to college? Şeye, lisedeki şeye ne zaman döneceksin diyor. I put the tin back in the cupboard. Tini şu an şey yapamadım. Tamam. She went back home at once. She went back home at once. Artık tam olarak dönmüş evine. Evet. Ne yapıyorduk? Bad. Bad kötü demek. Evet. Worse daha kötü. Worse en kötüsü demek. Bad our day or holiday was ruined by bad weather. Kötü e, havadan dolayı bizim tatilimiz mahvoldu diyor. Ruin mahve, mahvolmak demek. Our holiday bizim tatilimiz was ruined mahvolundu kötü hava tarafından diyor. Watch out, dikkat diyor. Watch out. He's in a bad mood. Kötü kötü e, durumda yani kötü halde diyor. Yani çok bulaşmayın diyor yani. The queues The queue were so bad that I didn't bother waiting. Kuyruk çok fazlaydı, çok kötüydü diyor. Yani çok fazlaydı diyor. Beklemeye tam tenezzül bile etmedim diyor. I didn't bother, hiç kasmadım bile diyor yani. The weather was so bad we stayed in my house. E, hava çok kötüydü diyor. Bu yüzden evde kaldık diyor. Bag. Bag çanta demek arkadaşlar. I put my bag in the hall under the chair. Evet, go, I put my bag in the hall. Salonun girişine under the chair. Koltuğun altına koydum diyor. Ball. Top demek arkadaşlar. Just try to concentrate on kicking the ball. Hitting de olur. Vurmak. Kicking vur, vurmak gene. Ki, konsantre ol diyor. Just try to concentrate. Konsantre olmayı dene. Just try to concentrate on kicking the ball. Topu, topa vurmaya konsantre ol diyor. Dene diyor. The, uh, they gave me a ball and a t-shirt. Bana bir e, bu, e, top verdiler ve tişört verdiler diyor. Evet. Banana. Banana muz arkadaşlar. Banana milkshake. A bunch of bananas. Bir sürü ban muz. Band. Band, band, de, band yani grup, grup yani şarkı grup bu demek.
The Beatles are probably the most famous band in the world. Beatles muhtemel olarak dünyadaki en ünlü banddır diyor. Yani şarkı grubudur diyor. Can we have a rock band like Eto? Biz Eto gibi bir rock grubu olabilir miyiz gibi. Can we have a, can we have o alabilir miyiz diyor. Bank, banka. I need to go to the bank at lunchtime. Lunchtime zamanında, öğlen vakti, lunchtime ya da lunch, lunch sabah demek, sabah lunch zamanında bankaya gitmem gerek diyor. I had to take out a, a bank loan to start my own business. Para çekmem gerekiyor. Loan, borç çekmem gerekiyor diyor. But to start my own business. Benim kendi işim başlamam için bankadan para çekmem gerekiyor diyor. I had to take out a bank loan to start my own business. Bar. Bar, bar, bar arkadaşlar. I met him in a bar in Budapest. Budapeşte de o, o, onunla Budapeşte'de de barda tanıştım diyor. Why don't you ask the guy behind the bar? Barda, barın arkasındaki çocuğa niye sormuyorsun diyor. Every day she works in a hotel and a bar. Tamam. Basketball. Basketball. He plays a lot of basketball. Çok basketbol oynuyor diyor. He likes to play basketball every day in the sports center. Spor salonunda her gün spor salonunda basketbol oynamayı seviyormuş. Bath. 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 Ee, banyo demek. I, I took a bath this morning. Ba yani banyo yapmış. Take a bath arkadaşlar. Take a bath duş almak gibi düşünebilirsiniz. You can take a bath in my bedroom. Benim banyomda duş alabilirsin diyor. Have you cleaned the bath? Banyoyu temizledin mi diyor. I started cleaning the bath with bleach and I marked my new dress. Temiz bleach'le e, temizlemiş, yani süpürgeyle temizlemiş. I, I marked my new dress. Mark lekelemek aslında, tamam. Bathroom. I think it's in the bathroom under the W C. Bathroom. I think it's the bathroom under the W C. Tamam. W C'nin altındaki bathroom. Tamam. Be. Be arkadaşlar olmak demek. Olmak. I am very well, thank you. Ben çok iyi olmaktayım diyor aslında. I am very well. Ben çok iyiyim. Thank you. They are German, they are from Austria. Onlar Alman olmuyor. Yani Alman değil. Onlar Avusturyalı diyor. The film was great. Film çok iyi diyor. Yani çok iyi olmaktaydı diyor yani arkadaşlar. Was çok iyi olmaktaydı diyor. Ama tabii ki öyle demiyor. Film çok iyiydi diyoruz. Okay. Beach.
Beach arkadaşlar e, deniz sahili demek. We spent the day on the beach. Bütün biz günümüzü e, spor e, deniz sahilinde geçirdik diyor. After I went to beach, after I went to the beach with my family. Benim bundan sonra bir şey yapmış. Bundan sonra ailemle e, deniz sahiline gittik diyor. Beard, sakal demek arkadaşlar. He is growing a beard. Sakal bırakıyormuş. He is growing, büyütüyor, geniş, yani grow, büyümek demek. Beard, sakal büyütüyor. Sakal bırakıyor yani. He shaved off his beard but he kept his mustache. O sakalını tıraşladı. Yani kesti. Shaved off. Tra kes, e, shaved. Tıraşladı but kept, tuttu. His mustache. Bıyığını bırakmış, tutmuş. Yani bıyıklıymış artık. He has a nice beard. Onun iyi bir sakalı var diyor. Beautiful. Beautiful arkadaşlar e, güzel demek. Beautifully. I did this job beautifully. Yani perfectly anlam yani. Beautiful, güzel demek. She was wearing a beautiful dress. Güzel bir elbise giyiyordu. Nelson loves football, beautiful girls, a big steak and chips. Nelson futbol oynamayı seviyor. Güzel kızları seviyor. Büyük et, steak, onların şeyi et, with chips, chips, chip, o şey bizim Doritos gibi şeyleri seviyor diyor. I like pop music but I prefer classical music because it's the most beautiful. Pop müziği seviyorum diyor. I like pop music but I prefer, tercih ediyorum. Classical müziği daha daha çok tercih ediyorum diyor. Because bence en güzeli diyor. Yani classical müziğini en çok sevdiği. Because arkadaşlar, because çünkü demek, bağlaçtır. Because we can't go to the Julia's party because we are going away that weekend. Julia'nın partisine gitmi, gideme, gitmiyoruz çünkü o, o şey o hafta sonu biz gidiyoruz diyor. Yokuz diyor. Eve yok. Yani başka yerde olacağız diyor. Why did you do it? Because Carlos told me to. Niye böyle bir şey yaptın diyor. Why did you do it? Niye bunu yaptın diyor. Because Carlos told me to. Carlos bana öyle dedi, dedi diyor. Yani because Carlos told me to do it. Böyle yapmamı söyledi diyor. Just because I am lending you my dress for tonight doesn't mean you can borrow it whenever you want to. Sırf e, sana elbisemi veriyorum, elbisemi ödünç veriyorum bugün e, bugünlük için. Bu anlamına gelmiyor ki istediğin her zaman alabilirsin anlamına gelmiyor diyor. Yani sana bu şimdilik veriyorum diye her zaman alamazsın diyor.
I will be at your house at seven uh, past because I have an appointment before that. Senin evinde yedi otuzda olacağım diyor. Çünkü bu, ondan önce şeyim var, appointment, bir randevum var diyor. Bed, uyuyacak yer, yani bed, yatak. He lived in a room with only two chairs, a bed and table. Tamam. She, he likes to have a breakfast in bed on Saturday morning. Saturday. Tamam. She didn't get out of bed till lunchtime today. Lunchtime'a kadar yatağından çıkmamış. She didn't get out of bed. Yataktan çıkmamış lunchtime'a kadar. Bedroom. Yatak odası. Beer, alkol, içki. The beer is brewed in Mexico. Meksika'da üretilmiş bu beer, bu alkol. Would you like another beer? Başka alkol ister misin? She likes drinking beer and sometimes goes to nightclub. İçmeyi sever. Drink yani alkol içmeyi sever ve nightclub'a, gece kulübüne gitmeyi bazen seviyormuş. Be- before. Before önce demek. Earlier. Two days before the summer holidays. Summer holidays'ten iki gün önce. Summer holidays yaz tatili. She arrived before me. Benden önce varmış oraya. You should always wash your hands before meals. Yemekten önce. You should always wash your hands before meals. Yemekten önce her zaman elini yıkamalısın. You should always wash your hands. Think hard before accepting the offer. Ee, diyor ki arkadaşlar, teklifi kabul etmeden önce iyi düşün, sıkı düşün, yani iyi düşün diyor. Think hard before accepting the offer. We will come before seven o'clock and help you with the dinner. yediden önce geleceğiz ve yemek hazırlamana yardım edeceğiz diyor. Evet arkadaşlar, before'da kaldık. Ee, eğer videoların devam etmesini istiyorsanız e, bana destek verebilirsiniz. Teşekkürler arkadaşlar dinlediğiniz için. Herkese iyi günler diliyorum.